Hamza! Bıraksana abicim artık şu silahı.
Ya siliyorum çavuşum.
Silme abicim, müptela mısın lan sen buna?
Yok da temiz olsun, tamam mı? Saat gibi çalışsın.
Çattık ya, Allah Allah.
Ya beyler, bırakın bu işleri de iki muhabbet edelim ya. Ha ne böyle herkes gömüldü kendi dünyasına?
Ne bakıyorsun lan?
Yasak mı? Dingil.
Şş, Mahmut, Mahmut. Ya bulaşma şu adama, rica ediyorum. Gözünü yanayım lütfen ya. Bak gözünü yanayım dedim. Fatih. Fatih değil mi kardeşim senin adın?
Ha.
Kardeşim sen de biraz sakin ol. Azıtacağım vakit gelecek, merak etme yani.
Dikkat! Gel ula! Herkes dolabının başına esas duruşa. Marş! Müsaadenizle Sayın Balık.
Estağfurullah komutanım.
Ula! Bunlar ekmek kırığı mı Kamil?
Ee, şey komutanım, demek ki dolabı benden önce kullan...
Ula manyak ton balığı! Fare basar ula burayı. Ula ne pis boğaz adamsın sen ya. Kaldır ula şunları.
Emredersiniz komutanım.
Bu fırsatını bulsa bizi de yer benim ya.
Yasak yayın var mı Sait?
O ne komutanım?
Başçavuşum. Sait temiz. Mahmut.
Dolabımıza hoş geldiniz komutanım.
Efendim Mahmut, anlamadım.
Nizami muntazamlara uygun bir dolap komutanım.
Muharrem.
Vay babalar. Bu yasak değil mi ya?
Bu kom komutan Neşet Baba yasak mı?
Değil mi? Ama büyük adam bir asteğmenim ya. Ve kalsın kalsın. Senin adın neydi ula bakaya?
Murat Göktürk, İstanbul Emret Komutanım.
Aydınlı değil miydin ula sen?
Doğum yeri ve şube İstanbul komutanım.
Ee, geç bakalım. Aha, bunlar ne ula?
Kitap komutanım.
Yapma ya. Onu görüyoruz. Kitapta içeriğine ne yazıyor? Faydalı mı, zararlı mı, nedir, neyin nesidir? Budala. Burada budala. Gözüm üzerinde ula bakaya. Ukalalık etme bana. Kitapta değil. Felsefe nedir? Bu ne ula? Nedir felsefe, nedir?
Anlamadım komutanım.
Nasıl anlamadın? Kitabın üstüne yazıyor ya. Felsefe nedir diye burada?
Komutanım bu bayağı büyük bir soru komutanım.
He. Büyük soru. Bu ne oğlum böyle sapık sapık kitaplar ya? Budala, Firavun imanı. Tövbe tövbe. Nexus. Bu ne ula? Nexus. Bilexus. Aha! Aslı'nın madeni buldum. Seksus. Ayıp kitap var burada, gel. Bu ne ula? He? Nedir bu?
Komutanım o kitabın adı. Yani Miller'ın bir üçlemesi.
Tek yedirme ula millerini bana. Dübelü seksus yazıyor ya. Yaktım ula seni bakaya. Kaç kenara.